Aşıklar, bu divaneden sonra, yani bu tapşırmadan sonra sizleri biraz sıkıştıracağım ha, ona göre.
Buyur. Çok yaşa. Çok yaşa Orhan.
Elinden geleni beş kaba koyma kadınlara.
Ha, yok, tel gibi, sazıma tel yapacağım sizleri, ona göre.
Çok var ol. Cemiyetinle var ol Orhan Usta.
Ah ben bunların hangisine yaslanım? Ben bunların hangisine yaslanım? Biri dolu biri boştu bunların.
Ne kadar güzel.
Yaşa.
Mecbur yine bir kuru seçeceğim. Biri kuru biri yaştı bunlar. Yaştı bunlar.
Baba gene geldi meydanıma düştüler. Birin ayak biri baştı bunların. Ayık günlerini görmedim bunların. Biri sarhoş biri keşti bunların. Baba bunların.
Ben bunları ey tanırım dostlarım. Biri ördek biri kuştur bunların. Nerede beleş görsen oraya konarlar. Biri karga biri leştir bunların. Nerede beleş olsa oraya konarlar. Biri karga biri leştir bunlar.
Ay gezdim gezdim ben halimi söyledim. Mecbur biriyle gönül eyledim. Biri kalleş biri puştur bunlar.